Geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğeni yaparsanız çok seviniriz. Şila. Teşekkürler Ateş Bey. İyiyim, sen nasılsın? Oho! Neredeyim? Dağdayım, Sivas'tayım. Hayvanlarımızın başındayız. Neredesin diyorsun. Emrivaki konuşmazsan sevinirim. Düzgün yazarsan ne dediğini anlarım. Nerelisin, neredesin? Böyle yüz perdeden konuşmazsak sevinirim arkadaşlar. Nereye gidiyorum? Dağdayım, hayvanların başındayım diyorum. Ne diyebilirim başka?
Dila Hanım hoş geldiniz. Sivas İmranlıyım. Yaparsanız çok seviniriz. Çünkü arkadaşlar. Ya arkadaşım nereye gidiyorum işte görüyorsun hayvanların başında. Nereye gidebilirim? Bir yere gitmiyorum. Da hayvan yayıyorum. Niye böyle yapıyorsun? Ne yapıyorum şimdi? Ya sizin anlama tarzınızda sıkıntı var. Köyde yaşıyorum, hayvan otarıyorum. Yeni gelen arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olup yorum ve beğeni yaparsanız seviniriz. Duru Hanım hoş geldiniz. Görüşmek üzere Duru Dila Hanım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tuncay Bey hoş geldiniz. Allah razı olsun Dila Hanım. Kanalımıza da abone olursanız sevinirim. Sağ olun, iyi günler. Teşekkürler Duru Hanım, hoş geldiniz. Evet. Oldu.
Tuncay Bey teşekkürler, sağ olun. Ellerinize sağlık. Hoş geldiniz bu arada. Değil mi Duman? Oy benim Duman. Bu tarafı gösteremiyorum arkadaşlar. Güneş vurduğu için gözükmüyor. Sağ olun Tuncay Bey, teşekkürler. Yeni gelen arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olup yorum ve beğeni yaparsanız seviniriz. Duru Hanım, o bizden kaynaklı bir durum değil. Hanım, o bizden kaynaklı bir durum değil. E, canlı yayın açtığın zaman kamera sabit tutman lazım, telefon kamerasını. Biz de işimizin başında olduğumuz için maalesef kamerayı sabit tutamıyoruz. Recep hoş geldin, dört K. Tabii yanılmıyorsam. Redmi on üç Pro Plus kullanıyoruz. Emircan Bey hoş geldiniz. Sivas'a selamlar olsun. Biz de Sivas İmranlıyız. Dostlar kanalımıza abone olup yorum ve beğeni yaparsanız seviniriz. Yıldız eline de kucak dolusu selamlar. Sizler giriştesiniz, biz çıkıştayız. Aramızda nerede baksanız üç saat fark var hemen hemen.
Neresi? İmranlı burası. Recep, o benden kaynaklı değil ya. YouTube kamerasını canlı yayın açtığın zaman kamerayı sabit tutman lazım. Hiç oynatmaman lazım. Oynandığı zaman ister istemez biraz baya bir bulanık gösteriyor. Bunun farkındayım da. E şu anda dağda hayvanların başında olduğumuz için maalesef telefonu sabit tutamıyoruz. Hayvanlar sürekli hareket halinde olduğu için sen de onlarla birlikte yürümen lazım. Birbirimizi bu şekilde idare edersek seviniriz. Teşekkürler, sağ olasın abim benim. Mesela Facebook'ta falan Instagram'da canlı yayın açtığın zaman bile bir sıkıntı olmuyor. Ama YouTube'da baya bir sıkıntı oluyor. Türkiye bin dört yüz elli üç. Aleykümselam, hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler. Aleykümselam, hoş geldiniz. Rüzgar yeni çıkmaya başladı ya. Normalde bugün otuz derece falandı herhalde. iki üç gündür yanıyoruz. Biz Sivaslı olup sıcak havaya tahammülümüz yok. Sürekli soğukta yaşadığımız için sıcak bizi çok etkiliyor. Hava sıcak ya, otuz derece bugün. İnşallah daha yükselmez. Akşam saatlerinde de bayağı bir soğuk geçiyor. Gece hala yorgan döşekle yatıyoruz. Hesabını siz yapın. Vallahi Sivas yazın da kötü, kışın da kötü yani hava yönünden. Bir şu Haziran, Temmuz, Ağustos ayları, ondan sonrası zaten soğuk geçiyor. Türkiye'nin en soğuk, soğuk memleketi Kars falan diyorlar ama yalan yani. İmranlı'da termometreye yansıyan duruma göre geçen sene miydi, evvelki sene miydi? Türkiye'nin en soğuk ilçesi seçilmişti. Vallahi yollarına ne dizersen diz işte bu. Yollar bir asfalt etsinler, ondan sonra gülü dizeriz. Evet, Sivas. Oh! Daha görüyorsunuz, telefonlar, şebekeler yok. Yollarımız asfalt değil. Sıkıntılar büyük. Tuğba Hanım hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olup yorum ve beğeni yaparsanız seviniriz.
Teşekkürler. İyiyim. Siz nasılsınız? Şöyle bir hafta içerisinde otlar baya bir sarardı. Koyunlar yok, inekler var. Onlar arkada geliyor. Ben yavaş yavaş önlerinden gidiyorum. Çukur olduğu için şu anda gözükmüyorlar. Boyunda çam var. Onun çamların sesi geliyor. Koyunlar vardı. Koyunları sattık. İkisi bir arada olmuyor. Sağ olun Tuğba Hanım, sağ olun. Aha böyle bıcırıklar var. Aha bir tane daha var. Değil mi bebeğim? Bak şimdi bununla oynadığım zaman öbürü kıskanıp gelecek. Değil mi bıcırık? Uy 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 bebeğim. Herço. Ha, bunlar koyunlardan güzel. Değil mi bebiş? Oy oy oy. Şimdi gelmedi vallahi. Emirhan, Yıldız elinde mi yaşıyorsun yoksa başka yerde mi? Rüzgar daha yeni çıktı ya. Rüzgar yoktu. Bugün bayağı bir sıcaktı hatta. Bura yüksek olduğu için bir de akşam saatleri olduğu zaman çıkıyor. Normalde gündüz çıksa faydasını göreceğiz. Sivas İmranlı. Berat Bey hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olup yorum ve beğeni yaparsanız seviniriz. Gözünüz kör olmuyor. on kişi izliyorsunuz, iki tane beğeni atıyorsunuz. Oturduğunuz yerden bir beğeni düğmesine basamıyorsunuz. Değil mi Örço?
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olup yorum ve beğeni yaparsanız seviniriz.
Bak çarpı işaretini görüyorsun değil mi abi?
Oho. Hadi bıcırık. Hadi. Bir tur daha dön, ondan sonra eve git hadi. Oho. Hadi şimdi hadi. Oho. Evet. Gene var. Benziyorlar mı ikisi? Değil mi? Ah. Hay.
Kısa süre ihale uzmanı olmak ister misiniz?
Devam edelim.
Türkiye.
Türkiye?
Gres yağının rengi sadece süs olsun diye değil, aslında ne işe yaradığını da gösterir. Kırmızı gres yüksek ısıya dayanıklıdır. Bu yüzden ağır makinelerde kullanılır. Mavi renkli olan suya karşı dirençlidir. Bu da onu deniz araçları veya dış mekan ekipmanları için ideal yapar. Yeşil gres genellikle tarım makinelerinde tercih edilir. Beyaz gresler gıdayla temasa uygundur, zararsızdır ve toksik değildir. Sarı ya da kahverengi gresler ise çok yönlüdür. Otomotiv ve sanayi alanlarında sıkça kullanılır. Yani her renk farklı bir alana hizmet eder ve doğru yerde kullanıldığında performans farkı yaratır. Gres yağının rengi sadece
Atacan Aydemir, evet çobanım. S Ç A'nın şeyi nedir? Açılımı? Maaş yok, söyleyemem. Aleykümselam, hoş geldiniz. Hacı kendi malıma bakıyorum. Başkasının çobanlığını yapmıyorum o yüzden. otuz binden başlıyor. yirmi beş otuz binden başlıyor. Hayvan sayısına göre değişir. Hoş geldin Emircan. Yeni gelen arkadaşlar sizler de hoş geldiniz.
Peder Bey hoş geldiniz. Vallahi yeni gençler bunu yapamaz. Ne varsa yine eski insanlarda. Yani otuz yaş üzeri anca yapar. Daha önceden altyapın olması lazım. Yoksa hani kolay bir şey değil. Otları tanıman lazım. Dağı taşı bilmen lazım. Yürüyebilmen lazım. Şövalye hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Sivas aslında iyi. Niye iyi? Biraz serin olduğu için güzel. Mendeş Bey hoş geldiniz. Aleykümselam. Yani böyle uzaktan baktığı zaman o işte iki tane hayvan önüne koyuyorsun, dağa çıkıyorsun. Şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun gibi gözüküyor ama gerçekten öyle değil. Doğru söylüyorsun Mendes Bey. Otla işi ne işte bu soruyu sorduğuna göre otla işi ne? Yonca var, şu var, bu var. İçine girdiği zaman ne yaparsın? Hayvan şiştiği zaman ne yapacaksın? Akşam gidersin hayvan sahibine dersin otla gitsin. Yüzümü göstermeyeyim kardeşim. Yüzümü neyini göstereyim? Kararıp gitmişiz dağın başında. Videolarıma bak, yüzümü görürsün. Yeni gelen arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup yorum ve beğeni yaparsanız seviniriz. Sivas İmranlı. Yeni gelen arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olup yorum ve beğeni yaparsanız seviniriz.
Teşekkürler Emircan Bey. Kendine iyi bak. İyi akşamlar. Benim salaklar da gitti. Oh! Oh!